Evet arkadaşlar günaydın.
Erdem.
Efendim. Niyeydi bu?
Ne oldu?
Kafana yumurta atmak çok güzel oluyor.
Peki kafamdan bir şey akıyor mu şu an?
Hayır.
Hayır. Bir dakika, yumurtaları neden harcıyorsunuz?
Keşke aksa.
Aynen, ben tutuyorum, pasta yaparız.
Ben size pasta... Aynen. <chuckles>
Meltem şu yumurtaları alsana. Meltem gerçekten aşçı.
Sakın atma.
Arkadaşlar yeri siz belirleyin.
<chuckles>
Ya bilmiyorum benim
Tamam, yer burası olsun. Burası çok güzel.
Şu suyun kenarına yapsak.
Şu dağın... Evet. Evet.
Sen ne diyecektin?
Hiç.
<laughs> Meltem.
Öldürmeyelim bunları. Bunlar bizim hayat kaynağımız olsun.
tam öldürecektim, iyi dedin. <chuckles>
<laughs> Hadi hadi buraya yapalım. Şş, gençler şuraya.
Şuraya da karşıya yapalım. Gel gel gel. Buraya yapalım.
Buraya da köprü çekeriz.
Evet. Dur bakayım.
Vay, güzel fikir ha. Allah aferin.
<chuckles>
Burası güzel.
Hadi hadi.
Tamam.
Başlayalım çalışmalara. Arkadaşlar.
O zaman ben bir kürek yapıyorum hepimize.
Şuraya crafting table falan koyabilirim.
Şurayı düzleştirelim değil mi burayı?
Evet.
Aynen aynen.
Şuraya bir crafting table falan koyalım.
Aa, tamamdır. Sen harika evler yaptığından sana şey yapacağım.
Yatağımı koyalım. Aa,
Tahtaları sana verelim. Evi sen yap.
Aynen.
bir dakika ben mi yapıyorum gerçekten?
Evet evet.
İstemiyor musun yapmak?
İsterim.
Al.
Bana kürek ver.
Ekmek ister misiniz bu arada?
Boom. Boom.
Yerim yok. Yerim yok. Bir sandık yapaydık.
Bir sandık yapalım gerçekten ya. Lütfen. Biriniz sandık koysun.
Tamamdır.
<chuckles>
Bak güneş ne kadar işe yarıyor.
Güneş ne yapıyor? Oo, helal be.
Ben şimdi etrafı diyor.
Vallahi adam alfa.
Aynen abi. Alma.
Oh mis. Tamam. Bir de ocak koy.
Bir de aynen aynen furnace iki tane, tamam iki tane koyalım.
Dur, ocak bende varmış. Bende varmış, tamam.
Ben buraya
Etleri koyuyorum ben.
evet.
Sen hangi etten koydun?
Ben kendime zırh yapacağım. Let's do this.
Sen demir koymuşsun, tamam.
Zırh yap, aynen aynen.
Aa, demirleri aldım. Buraya koydum.
Hangi zırhlardan yapayım? Hepsini yapayım yoksa...
Hepsini teker teker yap.
Tıt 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 tıt. Deredet.
Wow.
<chuckles> Wow.
Arkadaşlar siz evi yapa durun, ben şuraya bir maden açıyorum bizim için.
Nereye açıyorsun?
Şuraya aşağı doğru.
Aa, hmm. Yakınlarda bir maden var mı bakalım mı ilk önce bir?
O zaman
Hazır bir maden daha iyi oluyor.
önce evi yapalım. Ondan sonra sen bana kürek yapacaktın.
Aa, al.
Teşekkür ederim.
Önemli değil.
Bu arada düzlemeyin şeyi. Toprağı bu kadar düzlemek yeter. Benim güzel bir fikrim var aynen.
Yeter mi?
Mert sen harika şeyler
Onun yerine şey yapın. Nehri büyütün.
Oha!
<laughs> Aynen. Şu nehri bağlayın birbirine.
Tamam gel.
Şaka bir yana gerçekten şey soracağım sana.
Evet. <chuckles>
Düşünüyorum. Evin zemini toprak olmasın da taş ya da tahta mı yapsak?
Hayır, evin zemini toprak olmayacak tabii ki de.
O zaman bir kat daha şey yapmamız gerekecek. Kazmamız.
Hayır, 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 hayır. Merak etme. Her şey yolunda,
Bu katman iyi mi
Mel,
her şey yolunda, her şey yolunda.
sence?
Her şey yolunda, her şey yolunda.
Meltem evin altında lava var.
Oh.
<laughs> Bir dakika, ne?
Ben buraları obsidian'a çeviriyorum. Her şeyi.
Tamam, güzel. Yani önemli olan şu nehri bağlamamız.
Aynen tamam.
Gerçekten nehri bağlamamızı mı istiyorsun?
Evet.
Evet.
Şaka değil.
Mel çok güzel şeyler yapacak, ben ona inanıyorum.
Çöp yapacağım.
Abi Meltem ne zamandan beri iç mimar?
Hayır, hayır, hayır. Çok zaman oluyor.
Ortaokul yıllarımdan beri.
Mel çok güzel evler yapıyor, gördüm.
Doğru. Gibi gibi.
Gerçek hayatta mı Minecraft'ta mı?
<laughs>
Bize bir kova lazım eğer bu nehri büyütmek istiyorsak.
Bende var.
Bana versene.
Bu arada buradan da
Niye?
Çünkü ben yapacağım, daha zevkli.
büyütün.
Dur.
Ya da sen yap.
Dur dur dur.
Senin elin daha narin.
<chuckles> Teşekkürler. <chuckles> Soru işareti.
Sorry.
Neden sadece altılık yaptın?
Wait, what?
Bir de şey yaptın, kask yaptın.
Çünkü iron'ımız da henüz yoktu.
Ne?
Ha.
<chuckles>
Şey, buraları da alırsınız değil mi? Buraları ben kazmıyorum, bu kadar kalsın.
Arkadaşlar ben şuraya çiftlik yapma... Şey çiftlik diyorum.
Ama oranın tam altında lav var.
Bana tarla yapacak bir yer göstersene.
Kurtul lavdan.
<chuckles> Efendim efendim.
Ceyda. Bana tarla yapacak bir yer göster.
Şu
Neresi biliyor musun? Gel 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 gel. Gel.
Sen belirle de kendime tarla yapacağım.
Gel. Gel, neredesin sen?
Sen neredesin?
Merhaba.
Kedin yatıyor.
Şey buraları bak buraları düzle, tamam mı? Buraları düz. Hayır, düzlemene gerek yok. Şey gibi olsun.
Suyun kenarına yapmayalım mı şuraya?
Pirinç tarlası gibi değil mi?
Hayır hayır. Pirinç tarlası gibi olacak, tamam mı?
Hı.
Bak buraya kadar. Buraya kadar getirebilirsin. Buraya kadar bak.
Anladım. Tamam, tamam.
İşaretledim buraya kadar, tamam mı? Aferin.
<laughs> Sağ ol.
<chuckles>
7 altını hanginiz buldu? Helal olsun.
Ben de o kadar zor bir şey değil.
Benim bildiğim kadarıyla oyunda en az bulunan madenlerden biri.
Yok be. Abart.
Diamond Zone.
Netherite da. Hani.
Nasıl hoe yapıyorduk bu oyunda?
Ho?
İki tane.
Ha. <laughs>
<laughs> Let's kill the hoe.
Oh, beach.
Ne?
Erdem ne?
Beach.
Beach.
Ha. <laughs> YouTuber izleyenler belli oluyor.
Erdem biliyor ama yarısını biliyor.
Ya, devamını izlemedim.
VTuber değil, Jojo.
VTuber mı dedi o? <chuckles>
VTuber dedi.
Ben JoJo izlemiyorum arkadaşlar.
Hadi Erdem'e Jojo izletelim.
Erdem Jojo reaction videosu en son.
<laughs> Öyle bir şey yaparsam telif yerim.
Aynen aynen. Ne demek telif veririm? Hayır abi. Jojo'nun bence YouTube'a...
Ceyda, tarla yaparken toprakların arasından şey geçmesi gerekiyor mu? Su geçmesi gerekiyor mu?
Aa, evet. Çünkü nasıl o zaman sulanacak?
Ya şu mantıklı konuşmalara bak.
O zaman gelip buraya su döksen iyi edersin.
Ya tamam ya, kölen mi var burada?
Yo.
<chuckles>
<laughs> Komikti. Vallahi mükemmel bir tarlamız oldu ha.
Biliyorum.
<chuckles>
<laughs> Sağ ol.
Ellerine sağlık. Hepsi senin sayende.
Teşekkür ederim. Yo, senden çıktı fikir.
Tabii ki de.
Çok mütevazısın maşallah.
<chuckles>
<laughs>
Mel, beğendin mi nehrini?
Ne?
<chuckles> Evet.
Aa, küçük domuz.
Aferin.
Burada bebek domuz var Ceyda. Ceyda hayır. Ceyda hayır. Ceyda hayır. Ceyda hayır, sen KFC değilsin Ceyda.
Üzgünüm Erdem. Üzgünüm Erdem.
Ceyda hayır. Gönenç hayır.
Öldür Gönenç, öldür. <chuckles> Nice.
Hayır. Aa, ne oluyor? Ben niye
Çalış.
Ben,
Çalış.
Aa, buraya çiçek tarlası yapalım.
dost.
Her yere çiçek dikelim. Çok şirin oluyor öyle.
Hadi yap o zaman.
Bak bana Erdem, bana bak bana, bana bak bana. Ben sinirli tsundere anime kızıyım. Çalış.
O zaman
Wow.
Ya ben bu ağaçları sırf temizlensin diye <laughs> kestim.
animenin sonun
Niye yine dikiyorsun?
işte ağaç olsun.
Hayır bak bak adam şey yapıyor. Ekonomik için evet Türkçe biliyorum. Ekonomi için.
<laughs>
<laughs> Ekonomi için. Bunlar ileride lazım olacak. Evet. <chuckles>
Ya, bu kadar güldüğümü hatırlamıyorum uzun zamandır.
Bizimle hep güleceksin tatlım.
Vay, işte bunu duyduğuma sevindim.
Aynen şu an izleyiciler de çok gülüyor değil mi?
Ay! Sağ ol ya, gerçekten çok yardımcı oldun.
Oha ben ne kadar da epik şeyler yapıyorsun öyle.
Yani. Oha ne kadar da güzel Meltem. Seni tebrik ederim.
Meltem, gerçekten bu sefer kendini aştın.
Meltem abla bir like atar mısın? Bence Mele kanalı vermeyi hala düşünmelisin.
Aa! <laughs>
Erdem.
Niye
Teşekkür ederim.
Bir Meltem atladı.
hatırlatıyorsun?
Aynen bir Meltem
O
Meltem, balığımı aldığın için teşekkür ederim.
abla.
önemli değil.
<laughs> Neyse, aşçı sensin zaten.
Onu yiyeceğim. Çiğ olsa bile.
Meltem.
Çiğ olsa bile mi?
Çiğ değil. Çiğ. Evet. Bak bana bak.
O zaman sushi yap.
Bak.
Meltem bunları al.
Neredesin?
Buradayım.
Bak buradayım.
Yiyemiyormuşum.
Gözümün... Niye?
<laughs> Hiç yiyemiyorum.
Gerçekten çok ilginç.
Hayır. Ah.
Bana vermeseydin, yeseydin.
İstemiyorum. Yemiyorum.
Erdem al.
Neyi? Cyberpunk'ı mı?
Bunu. Hayır. Bana alabilirsin istersen. <coughs>
Evet arkadaşlar, reklam zamanı.
<laughs> Ya kardeşim öleceğim.
Erdem.
Ama online şeyi official
Erdem giy zırhını.
Zırhımı giydi.
olduktan sonra.
Aa, bana zırh atmışsın. Teşekkür ederim.
Evet. Önemli değil.
Çok kibarsın.
Biliyorum. Gönenç sen giymeyeceksin mi?
Böyle giymeyeceğim.
İyi tamam.
İyi tamam.
Tamam. Bodyguard mı şey yapacaksın? <chuckles> Tutacaksın.
<laughs>
Ben böyle gayet güzel olduğumu düşünüyorum arkadaşlar.
Ben...
Kendimi o çirkin kıyafetlere sokamam.
<laughs> Hepimize giydirdi şu an
Oo birader, yalnız
Okay.
arkadaşlar.
<laughs>
güzellik hayatta kalma konusunda pek yardımcı olmuyor.
Hepimize giydirdi şu an.
Who needs to survive when you're so pretty?
Oo.
<laughs> Oo, ben bu lafın altında kalamam, üzgünüm. Hangisi?
Erdem gel yüzelim.
Bir dakika Gönenç, mayomu giymem lazım.
Çuvu çuvu çu.
Erdem OnlyFans ben.
Ne? <laughs> Bir level atladı OnlyFans.
<laughs> Arkadaşlar OnlyFans'te Erdem Gönenç content.
<laughs>
O yüzden <laughs> 4 level atladı ya üye olmayı unutmayın.
Arkadaşlar hayır.
<laughs>
R slash kick trash yazabilirim biliyorsun değil mi?
Hayır bak. Bak Gönenç şimdi bunu videodan kaldırırsın. Şu an clickbait'le insanları 4 level atladı diye almaya çalışıyoruz.
Hı hı, kesinlikle kesinlikle buraya kaldıracağım.
Vay. Ceyda, bu şeyler pancarların en büyük hali ne zaman acaba? Şu an büyümüşler midir sence?
Kıpkırmızı olmaları gerekiyor.
Ha, o zaman daha var.
Böyle King Crimson gibi. <laughs>
Evet bilmiyorum.
Arkadaşlar uyuyun. <laughs>
Gerçekten mi?
Evet kolay.
Hayır, onu demiyorum. Ya gerçekten uyuyalım mı?
Evet.
Aa,
Sana kötü bir haberim var, uyuyamam şu an.
<laughs>
sabaha kadar bekleyebilir misin?
Ben soğuk bir gece geçireceğiz.
Sıkıntı değil. Ev yapıyorum.
Ama canavarlara dikkat edin.
Sorun değil. Ev yapıyorum.
<laughs> Canavarlar mı yaklaşıyor? Onlara ev yaptığınızı söyleyin. Size zarar vermeyeceklerdir.
<laughs> Aa, şey gerekiyor bana.
Mel.
Açık şu
Evet.
<laughs> Evet.
ağaçtan gerekiyor.
<laughs> Ne kadar cilve yapıyorlar birbirlerine. Gönenç şunları izlesene.
Meşe kütüğü gerekiyor. Meşe kütüğü var mı?
Erdem.
Gönenç hayır. Gönenç hayır.
Odun olan odun.
Mağaradaki sesler çok ürkütücü değil mi ya?
Hayır.
Hayır.
Sesler kapalı olduğu için duymuyorum.
Sağ olun ya gerçekten. Var olun arkadaşlar.
Erdem nereye gitti?
Ben patikadayım, yanıma gelsene.
Ne patikası nere?
Mağaranın en üst tabakasına çık, sonra benim kazdığım patikadan aşağı doğru in.
Bana kazma yap.
Tamam gel, yapacağım sana.
Geldim. Aa, örümcek var burada.
Merhaba minik örümcek.
Ama sen yoksun burada.
Nasıl yokum ben?
Lan! Lan öleceğim.
Hayır. Mel bence Dark Oak'ı da kullanırsın. Ben o yüzden umarım.
Ya kullanırım da işte ilk önce onu kullanmadığımdan dolayı
Güneş beni hala bulamadın mı?
değiştireyim mi yoksa tüm şeyi?
Hayır, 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 hayır.
Değiştirip dark mı kullanayım? Tamam, bunu öyle yapacağım.
Hayır Mel, hayır, hayır. Vermiyorum. <laughs>
<laughs> Bunu kes.
<laughs>
Hayır Mel kesinlikle.
Bundan bol bol var onun içinde.
Gönenç beni bulur musun yiğidim?
Efendim. Ya şey bulamadım bir. İkincisi de mağara örümcek.
Hayır.
Gerizekalı iki tane örümcek yüzünden öldüm.
Bir şey göstereceğim.
Bir şey diyeyim mi? Ahmet bana öyle bir mod kurmuş ki ben gerçekten en ufak bir fikrim yok bu olayla alakalı. Her yer aydınlık. O yüzden <laughs> torch
Belki parlaklığını arttırmıştır.
Bence Optifine kurmuştur sana.
Optifine kurdu büyük ihtimal.
Aynen, Optifine iyidir. İyi.
Ya iyi de işte oyun şey olmuyor yani bütün oyun algım çöktü. Gerçekten torch'a hiç ihtiyacım yok ve bu biraz can sıkıcı.
O zaman Ahmet'e küfret.
Hayır, <laughs> kendi kardeşime niye küfür edeyim?
Ya da gerçek bir gamer olup kapat onu.
Lan niye ölüyorum?
Allah Allah, ben neredeyim ya? Ya git örümcek, sabahtan beri geliyorsun.
Don't mine at night arkadaşlar.
Çocuklar, çocuklar. <laughs> Gönenç.
Gece kazmayın diyor şarkı. Şu an ne yapıyorsunuz? Gece kazıyorsunuz.
Gönenç ölüyorum. Gönenç.
Yine öldüm ya. Eşyalarım orada kaldı. Üf.
Alırsınız alırsınız, bir şey olmaz.
Almaya gittim.
Gelmişken uyuyalım.
Hepsi senin yüzünden.
Uyuyalım, uyuyalım.
Benim mi?
Bunun yüzünden.
<laughs> Ya ne bu?
Ben miyim? Ha, tamam. Uyun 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 uyun
Bunun.
Oğlum ne yaptım ben?
uyun uyun.
Lütfen kendi yatağınıza yatın.
Evet arkadaşlar. Uyun uyun.
Tamam.
Yağmur yağıyor.
Şu eşyalarımı almaya gidiyorum.
Baksana Ceyda, Ceyda, Ceyda.
Mel.
Pancarlar olmuş mu?
Evet.
Attım.
Ceyda.
Bu arada pancarlar olmuş gibi.
Teşekkür ederim Ri.
Önemli değil.
Ceyda.
Mel, ama ben tamam, nasıl istersen.
Ceyda.
Efendim.
Pancarlar olmuş mu?
Evet.
Toplasan onları.
Çok üzücüydü bu.
Gerek.
Al. Al. Al.
Meltem odunun varsa biraz spare'lasana.
Yes.
Niye bana verip...
Çünkü senin işin.
<laughs> Sağ ol ya. Eyvallah vallahi.
Geri kalanını chest'e koyarım.
Ben şimdi Dark Oak'la mı yapacaksın?
Evet. Hey. I am very gomen nasai.
O ne demek?
<chuckles> Ben çok üzgünüm.
Hı hı. Animece konuşuyorum.
Evet.
Çince değil mi?
Daijobu.
Wow.
<chuckles>
Wow, bu çok ırkçı oldu.
Bir dakika, ne dedi?
Hiç beklemezdim Erdem senden.
Ne dedim oğlum?
Çince değil miydi dedi.
Ne dedi? <gasps> Oha! Şu an tüm animeci fanlarını kızdırıyorsun Erdem.
Değil mi?
Arkadaşlar ben
Çok geç, çok geç. Çok geç. Şu an abone olmaktan çıktılar bile.
yanlış anlamayın ama
Çok geç.
arkadaşlar yanlış anlamayın, ben öyle de öyle demek istemedim. Şimdi
Ben gösterdiğim havalı şeyi yerde
Erdem anime değil. How?
Hangi taraftan? Erdem 3 tane taraf var, hangisi?
Dur lan, seni almaya geliyorum. Sırf seni almak için öleceğim. Öldüm. Gel.
Şu bromance'e bakın.
Ha, bu taraftanmış. Teşekkür ederim Erdem.
Neredesin? Gel beraber gidelim ya. Lütfen.
Bak buradan zaten buradan gidiyordum.
Kaybolan çocuklara.
Evet, ben de oradan gitmiştim zaten.
<laughs> Erdem boşuna mı öldün, özür dilerim.
Biraz öyle oldu.
Işık koyayım da etrafını gör.
Boşuna ölmedi.
İşte ben görüyorum zaten, sıkıntı o.
Senin için öldü.
It's fine, it's fine Erdem, konuşmana gerek yok.
Gel, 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 gel. Eşyalarımı bulalım, gel.
Bir dakika, benim eşyalarım buradaydı. Aa, burada mı?
Sen...
Ne?
Oha!
Burada spawn oluyorlar.
Onu kır, kır onu. Kır, kır, kır.
Al.
Allah kahretsin. Niye kırılmıyor bu?
Teşekkür ederim.
O kazmayla kırılıyor çünkü.
Heh. Tamam, hallediyorum.
<laughs> Çok sinirli konuşuyorsunuz.
Git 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 git. Allah'ın belası git. Öl öl öl.
Kırabildin mi?
Kırdım kırdım. Öldürdüm.
Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbi.
<laughs>
<chuckles>
Ben de diyorum bu örümcekler nereden geliyor?
Ben şu an ne odundan istiyorsun? Bilmem.
Ne?
Şu an hangi odundan istiyorsun?
Hiçbir bilgim yok. Kafamda bir dizayn da yok bu arada. Rastgele gidiyorum. Yani var ama boş biraz.
Erdem neredesin?
Vallahi eşyalarım... <laughs>
De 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 de.
<laughs>
Derererereret.
Merhaba, bir level atladılar. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz.
<laughs>
Arkadaşlar artık yeni şeyin isminiz bu. Bir daha atladılar.
Evet, hepiniz bir level atladınız.
Bir dakika.
Merhaba Ceyda.
Hayır.
Merhaba Erdem.
Bana bir dakika Ceyda. Bana şey yapar mısın? Taş kılıç şey taş balta ve taş kazma yapar mısın bana?
Neden ayrım yapmıyorum?
Efendim?
Neden ayrım yapmıyorum?
Iron da olur ama ölüp kaybetmek istemiyorum onları.
Peki.
<laughs> Sen bana taş yap, kendi iron eşyalarımı bulayım ondan sonra.
Aa, bir de kılıç mı?
İsraf olmasın. Çünkü
Kılıçına gerek yok, sen kılıç kullanma.
tamam, kılıç yapma zaten, balta yap.
Ya yaptım artık. <laughs>
Bir dakika, tavşan ayağı ne işe yarıyor?
Zaten ben kılıç yap demedim.
Yemek.
Şans getiriyor.
<laughs>
<laughs> Şans getir.
Hmm.
<laughs> Gönenç?
Ne? Bence mantıklıydı.
Sen madende misin?
Efendim? Evet.
Benim eşyalarım
Sen nasıl öldün ya?
Maden güzel mi bari yoksa başka bir yere
Bayağı bir şey var. Bayağı bir şey var.
maden çok güzel. Patika var gerçekten. Ben elmas bulabileceğimize inanıyorum.
Tamamdır. Şeyde 12'de buluyorsunuz, haberiniz olsun. Biliyorsunuz herhalde.
Ne?
Bilmiyormuş.
Bilmiyorum.
O ne demek?
Ah!
F3'e basıyorsun. Orada Y var ya.
Oğlum ödüm koptu.
Evet.
O 12 olunca bulmaya başlıyorsun.
Y derken X, Y, Z'deki Y'yi mi söylüyorsun?
Hı hı.
Aynen, X, Y, Z'deki Y'yi söylüyorum.
Tamam.
Hani o 12'den aşağı olmaya başlayınca bulabiliyorsun.
Tamam.
Abi Creeper çıktı karşıma, aklım çıktı yemin ediyorum.
<laughs>
Çok korkunçtu ya.
Güneş zaten bu oyunun amacı o. Korkunç olması.
Yok hayır, durup dururken bir anda pat diye önüme atladı.
Ben eşyalarımı buraya yakın bir yerde kaybetmiştim.
Ben buraya meşale falan koyuyorum. Bunlar respawnlanmasınlar.
Vay.
Sen patikayı ışıklandır ya.
Biliyorsun.
Ben gerçekten göremiyorum çünkü nerede ışık var nerede yok. Ben eşyalarımı burada kaybetmiştim. Eşyalarımı sen mi topladın?
Hayır.
Ya da her yer birbirine benziyor.
Allah Allah. Yo, burada öldüğüme eminim.
Ben almadım eşyalarını.
Ne kadar eminsin?
Sen aldın değil mi?
Ya.
Tahmin etmiştim.
Ben almadım eşyalarını. Onu dedim.
Nasıl? Hiç böyle demir kazmaya falan denk gelmedin mi zırhlara falan?
Ben kendime yapıp geldim de hani seninkilerine denk gelmedim.
Peki bir gün geçtikten sonra eşyaların yok olma ihtimali var mı?
Belirli bir yerden sonra yok oluyor, evet.
Belirli bir yerden sonra derken süre mi yer mi?
Bunu nasıl düzelteceğim?
Neyim var?
Erdem gel gel. Bak burada bir sürü şey buldum. Sana yeni demir kazma yaparız.
Of.
Bunu düzelt.
Ya zırhlara gitti, ona üzülüyorum ya.
Yeni yaparız. Önce bir meşale için kömür toplayayım. Gerçi evde kömür yok.
Var ya.
Var be, bir sürü var. Ne yaptın?
Ben niye görmedim?
Altını taş kazmayla kırabilir miyim?
Ha, yokmuş bu arada.
Yok hayır.
O yüzden kömür toplayın arkadaşlar. Aa,
Nerede bitirdiniz?
Gerçekten kömürümüz nasıl yok ya?
bildiğin.
İlginç.
Yani bana biraz ok verebilir misin? Meşe.
Dur. Biraz araştırma yapmam gerekiyor.
Ne gibi?
Böyle mi daha iyi gör? Bak bak gelsene bir şuraya.
Ha.
Böyle mi daha iyi gör? Sağ taraftaki şekilde mi daha iyi görünüyor, sol tarafta mı?
İkisi de ay ay.
Hayır, aynı değil Rey.
Ha, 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 ha.
<chuckles> Sanat bu Rey.
Aa, Mel soldaki.
Gönenç neredesin?
Soldaki mi? Tamam.
Asıl sen neredesin?
Huşum var. Çok fazla huşum var.
Ben nerede olduğumu bilmiyorum ama senin nerede olduğunu bilmek
Huşa.
Hayır, hayır, o kadar değil, o kadar.
istiyorum.
Ya eşyalarımın kaybolduğuna inanamıyorum ya.
Ben şu an...
Demek ki yatmamak gerekiyormuş.
Normal zamanda işlemiyor mu o ya? Onu hiç bilemiyorum.
Bir gün geçtikçe kayboluyor demek ki eşyalar.
Hmm.
O zaman yatmadan almaya gitmeliydim.
Evet.
Burada benim yemeğim yok burada, ölürsem hepsi boşa gider.
O zaman ölme.
Of.
Wow.
Sakin ol.
Wow, dublaj sesi.
Sakin ol Erdem.
Yo, lava düşüyordum <laughs> asla.
Ha.
Ondan dolayı öyle dedim.
Hayır ama yine de dublaj sesi. Çok hoş.
Stres oldum bir an.
Erdem Bey çok hoş sesiniz var.
Ya
Erdem çok sinirli. O zaman ölme.
ya onu bilerek yapmadım çocuklar. Yanlış anladınız.
Erdem çalışanlarına bağırıyor muydu?
Oh!
<laughs>
Arkadaşlar her gün bana şeyle vuruyor. Neyle vursun?
<laughs>
Neyle vursun arkadaş?
Kırbaç.
Konuş konuş. <laughs>
Neyle bu?
Kırbaçla vuruyor.
Oh.
İnanmıyorum Erdem.
Wow, Erdem.
Arkadaşlar o fantezilerimden dolayı, yoksa şey değil.
Ne?
Ne?
Cezalandırmak için değil.
Oo.
Fantezilerinden dolayı mı? Daha da kötü şeyler diyorsun Erdem şu an.
Fantezi mi? Erdem ne oluyor?
Arkadaşlar merak etmeyin, şu an çok kinky geldi, hoşuma gitti. Ama yani
Hayır.
<sighs>
Herkes Gönenç'ten bir şey istiyor.
Gönenç beni almaya gel, ben kayboldum.
Neden? Çünkü Gönenç çok güvenilir birisi.
Aynen Gönenç.
kesinlikle Gönenç.
Gönenç kazmam kırıldı Gönenç.
Neredesin? Neredesin? Allah kahretsin.
Lütfen beni almaya gel Gönenç.
Taşın yok mu hiç sende? Neden taş
Taşım var,
Şu su...
kazma yapmıyorsun?
tahtam yok.
Dur dur. Reis sen buraları halledersin, ben Erdem'in bir patika yapayım.
Hı hı. Ben buraya güzel şeyler yapacağım.
Gönenç nereye geldiğim hakkında en ufak bir fikrim yok.
Ben geliyorum Erdem, merak etme.
İskelet.
Gönenç eğer beni kurtarırsan sana çok minnettar olacağım.
Demek sadece minnettar olacaksın. Başka bir şey yok mu?
Kanal benim mi?
Hayır.
<laughs>
Kurtarma Gönenç.
Değmez.
Değmez harbi.
Arkadaşlar bir dakika, o benim halen daha patronum da biliyorsunuz değil mi?
Burada hepimiz... Ha, tamam doğru değer.
Eğer oradan çıkamazsa seni de kovamaz.
<laughs>
Doğru. Kanalda benim olur. Haha.
Gönenç inanma onlara. Onlar sadece seni satın almak istiyorlar.
Biz sadece senin iyiliğini söylüyoruz. İyiliğin için olduğunu söylüyoruz.
Hayır Gönenç.
Şimdi Erdem şeyden indikten sonra sen ne tarafa doğru gittin? Sağ tarafa mı dimdik mi?
Gönenç devasa bir yerdeyim. Valla bilmiyorum, inan bana.
Ben seni nasıl bulabilirim burada peki?
Bildiğim tek şey hiçbir şey bilmediğimdir Gönenç.
Wow.
Gönenç.
Abi tam da ismini gördüm diyecektim biliyor musun?
Abi görmüş olman imkansız.
Öldün.
Çok saçma sapan yerlere gittim çünkü.
Belki gördün.
Ama ismin böyle küçük kareydi.
Belki gördün.
Bu arada Meltem çok iyi gidiyor.
Neden bana merak
Ellerine sağlık.
Teşekkür ederim sanat.
Üstünde bir sürü şey var. Oku.
<chuckles> Benim mi?
Teşekkür ederim Sanat.
<chuckles>
Hiç canın acımadı, merak etme.
<laughs> Eminim öyledir.